Parti M K Y K üyesi Elazığ Milletvekili Metin Bulut, İl Milli Eğitim Müdürü Mehmet Yiğit'i İl Müdürlüğü'nde ziyaret etti.
AK Parti M K Y K üyesi Elazığ Milletvekili Metin Bulut, İl Milli Eğitim Müdürü Mehmet Yiğit'le bir araya geldi. Elazığ'da yenilenen okulların yanında inşası devam eden ve yeni inşa edilecek okulların olduğunu söylerken, Milli Eğitim Müdürlüğü İl Hizmet Binası ve Öğretmen Evi'nin de inşa programı kapsamında olan projeler arasında olduğunu kaydetti. Ziyaretle ilgili konuşan Milletvekili Bulut, Milli Eğitim İl Müdürlüğümüz şehrimizin eğitim altyapısını teknik ve fiziki açıdan güçlendirmek için birçok proje yönetiyor. Projelerin bir an önce nihayetlenmesi için birlikte çalışıyoruz. Bakanlık ve ilgili kurumlar nezdinde yürüttüğümüz çalışmalar projelerde ciddi mesafe almamızı sağladı. Milletvekili Bulut ayrıca özellikle yeni okulları şehre kazandırmak için süreci titizlikle ve yakından takip ettiklerini söyledi.